Evet. Ünitemizin adını yazalım arkadaşlar öncelikle. Ünite üçüncü ünitedeyiz. İlk ünitemiz biliyorsunuz mantıktı. İkincisi kümeler. Üçüncüsü neymiş? Ünite üç denklem ve eşitsizlikler. Üçüncü ünitemiz denklem ve eşitsizlikler. Evet, bir başlık daha yazıyoruz. Sayı kümeleri. Birinci sayı kümemiz arkadaşlar. Görmüştük onu az önce. Doğal sayılar kümesiyle konumuzu anlatmaya başlayalım. Birincisi doğal sayılar kümesi. Doğal sayılar kümesi N ile gösterilir. Başka N'lerden ayırmak için arkadaşlar bir tarafını kalın veya çift çizgili yaparız. Kitabımızda N'nin şu kısmına çift çizgi koymuşlar ama ben el alışkanlığı sol köşesine çift çizgi koyuyorum. Doğal sayılar kümesi arkadaşlar sıfırdan başlar. sıfır, bir, iki, üç diye sonsuza kadar gider. Tabii biz bunu neyle gösteriyoruz? Kitabımızda şu şekilde yapılmış. N ile gösteriyoruz. Buna doğal sayılar diyoruz. Şimdi arkadaşlar bunların her bir elemanına da tabii ki doğal sayı diyoruz. Ama sıfır olmazsa eğer biz bunu n'nin üzerine artı koyarak gösteririz. Bu da bir, iki, üç, dört diye sonsuza kadar gider. Buna da biz sayma sayıları diyoruz. Sayma sayıları kümesi diyoruz. N pozitif. Üzerine artı koymamın sebebi ne arkadaşlar? Yani doğal sayılarla sayma sayıları arasındaki fark ne sizce? Ne fark var çocuklar ikisinin arasında? Var mı söylemek isteyen? Söylesin.
Biri sıfırdan başlıyor.
Evet Esin'cim. Biri sıfırdan başlıyor.
Diğeri başlamıyor.
Diğerinde sıfır yok. Değil mi?
Evet.
Sıfır olmadığı için arkadaşlar sıfırın işareti ne ki acaba? Niye üzerine artı koyduk sadece?
Nötr. Sıfırın işareti nötrdür hocam.
Evet. Değil mi? Sıfır nötr. Sıfırın işareti yok. Artı da değil, eksi de değil. Ama sayma sayılarında sadece artılar olduğu için pozitiftir diye n'nin üzerine artı koyuyoruz. Evet, ikinci sayı kümeme geçtim arkadaşlar. Tam sayılar kümesi. Tam sayılar kümesi Z harfiyle gösteriliyor arkadaşlar. Bu da tam sayılar kümesi negatif sayılara olan ihtiyaçtan doğmuş yine. Araştırmalar, soruşturmalarda bu çıkıyor. Tam sayılar kümesi negatif tam sayılara olan ihtiyaçtan doğmuş. Şöyle bir sayı doğrusu çizelim. Buraya sıfır koyalım. bir, iki, üç, dört. Sağa doğru sonsuza kadar gider. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Sola doğru da eksi sonsuza kadar gider. İşte sola doğru giden bu sayılara negatif tam sayılar üzerine eksi koyarız. Sağa doğru giden bu sayılara da pozitif tam sayılar üzerine artı koyarız. Tüm tam sayıları arkadaşlar gösterebilmek için Z yani tam sayılar kümesi eşittir. Negatif tam sayılar birleşim sıfır birleşim pozitif tam sayılar olarak gösterebiliriz. Negatif tam sayılar birleşim sıfır birleşim pozitif tam sayılar diye gösterebiliriz. Şimdi şu bölgeye baktığımız zaman sıfırdan bu tarafa doğru. Bunlar kimdir? Hangi sayılardır? sıfır, bir, iki, üç, dört. Hangi sayılardır çocuklar?
Doğal sayılar.
Doğal sayılar.
Doğal sayılardır. Aferin. Burası doğal sayılardır. O zaman biz şunu söyleyebilir miyiz gençler? Küçük bir not olarak. Doğal sayılar kümesi tam sayılar kümesinin alt kümesidir diyebilir miyiz?
Doğal sayılar kümesi alt kümesidir. Tam sayılar kümesinin diyebiliriz. Doğal sayılar tam sayıların alt kümesidir yazıyoruz. Biliyorsunuz bunlar doğru yanlışta boşluk doldurmada hep karşımıza çıkacak şeyler. Tam sayıların alt kümesidir. Evet. Yazdıysanız geçeceğim. Geçiyorum bu sayfayı. Diğer bir sayı kümemiz arkadaşlar, tam sayılar dedik, rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar kümesi. Bunlar da arkadaşlar Q sembolüyle gösterilir. Şöyle kuyruğuna bir tane daha çizgi koyuyorum ben. Başka Q kümesiyle karışmasın diye. Rasyonel sayılar dediğimiz A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardır. Yazılabilen sayılardır. Burada arkadaşlar A ve B birer tam sayı ve B sıfırdan farklı olmak zorundadır. Çünkü B eğer sıfır olursa ne olur? Bu tanımsız olur. Payda sıfır olursa tanımsız olur diyebiliriz. Burada eğer Q'nun üzerinde artı varsa pozitif rasyonel sayı demektir. Q'nun üzerinde eksi varsa negatif rasyonel sayı demektir. Ve arkadaşlar şöyle düşünelim. Rasyonel sayılara örnek olarak örneğin diyorum.
İşte on üç bölü iki, eksi on bir bölü yirmi, işte beş bölü eksi on yedi. Eksi ister burada olsun, ister üstte olsun, ister kesir çizgisinin önünde olsun, hep aynı şeydir. Hatta bir tane de öyle yapayım. Eksi sekiz bölü bir. Sonra yirmi iki bölü dokuz gibi. Bunlar rasyonel sayılardır. Rasyonel sayılardır. Peki, bu yazdıklarım arasında en çok hangisi dikkatinizi çekti arkadaşlar? Bu yazdığım rasyonel sayılar arasında en çok hangisi dikkatinizi çekti?
Eksi sekiz bölü bir mi hocam?
Evet Onur, eksi sekiz bölü bir Onur Tuva, doğru. Neden peki en çok o dikkatini çekti tatlım?
Negatif tam sayı hocam. Yani direkt sekiz olarak çıkıyor.
Evet. Direkt eksi sekiz olarak düşünebiliriz. Bu negatif bir tam sayıdır. Yani arkadaşlar paydası bir olan rasyonel sayılardır diyebilirim. Tam sayılar paydası bir olan rasyonel sayılardır diyebilirim. Öyleyse tam sayılar kümesi rasyonel sayılar kümesinin bir alt kümesidir. Not. Tam sayılar kümesi alt kümesidir rasyonel sayılar kümesi. Neden? Çünkü her tam sayı paydası bir olan bir rasyonel sayıdır. Her tam sayı paydası bir olan bir rasyonel sayıdır. İşte bu yüzden tam sayılar kümesi rasyonel sayılar kümesinin bir alt kümesidir deriz. Yazmanızı bekliyorum. İrrasyonel sayılar kümesine geçeceğim. İrrasyonel sayılar kümesi. Bu da Q'nun üzerine tümleyen koyularak gösterilir. Çünkü irrasyonel, rasyonel değil demektir. Rasyonel olmayan demektir. Biz de bunu şöyle düşünelim. A bölü B şeklinde yazılamayan sayılardır. Yani kesirli olarak arkadaşlar yazamıyoruz biz bunları. Örneğin kök iki, kök beş, kök dışına çıkamayan sayılar. Pi, pi sayısını biliyorsunuz. Pi sayısı sadece hani e, ortaokulda daha çok pi'yi üç alınız diyorlar ama pi aslında sadece üç değil. Bir de e diye bir sayı öğreneceğiz ileride arkadaşlar. Bu doğal logaritma tabanı. Bu da iki virgül yetmiş sekiz diye giden bir sayı, e sayısı. Merak edenler internetten bakabilir. Bu da pi sayısı gibi bir irrasyonel sayıdır arkadaşlar. Yazılamazlar. Şimdi rasyonel sayı olmayan sayılara biz irrasyonel sayılar diyorsak, rasyonel sayılar kesişim, irrasyonel sayılar ne olacak tabii ki de boş küme olacak. Bak bu da yine doğru yanlış ve e, boşluk doldurmada karşınıza çıkar. Rasyonel sayılar kesişim, irrasyonel sayılar ne olacak arkadaşlar? Boş küme olacak. Yazıyoruz bunları. Önce yazalım, sonra ilgili sorular çözeceğiz. Ama bunun öncesinde ben bir yoklamamı alacağım.